Bir amatör basketbol takımının en uzun boylu oyuncusu İhsan, en kısa boylu oyuncusu Halil'dir. Yani Halil'in boyuna, Halil'in boyuna biz x dersek, evet, İhsan'ın boyu, İhsan'ın boyu da ne olur? Burada ne diyor? Halil takım arkadaşı İhsan'dan sıfır nokta yirmi üç metre kısa olduğuna göre. O halde İhsan'ın boyu Halil'in boyundan sıfır virgül yirmi üç metre daha uzun olacaktır. Şimdi burada bu takıma iki Amerikalı basketbolcu transfer edildiğinde takımın en kısa boylu oyuncusu değişmiş, en uzun boylu oyuncusu değişmemiştir. Şimdi bu bizim iki Amerikalı için, Kobe ve Kevin için yapacağımız bir durum var. Diyor ki şimdi en kısası şu anda Halil. Eğer Kobe, Kobe ve Kevin takıma katılırsa kısa oyuncu değişiyor. Şimdi burada e, en kısa oyuncu Halil. Şimdi bu durumda Halil'den de kısa bir oyuncu gelmiş, değil mi? O da hangisi olacaktır? bir altmış dokuzluk Kevin olacaktır. Evet, bir altmış dokuz küçüktür X'ten. O da küçüktür. Evet. E, bir seksen yedi Kobe. E, demek ki en uzun oyuncu değişmemiştir. Değil mi? Uzun boylu oyuncu değişmemiş. O halde e, Kobe İhsan'dan kısadır. bir seksen yedi. Bu da küçüktür. X artı sıfır virgül yirmi üç. Şu ikisini alalım çocuklar. Burada bir virgül seksen yediden sıfır virgül yirmi üçü çıkarınca dört, altı, bir, bir altmış dört oluyor. Demek ki bir altmış dört küçüktür x'ten. Yani x, yani Halil bir altmış dörtten büyüktür. Peki Halil burada bir altmış dörtten büyükse bir virgül altmış beş alamaz mı? Alabilir. Ama sıralamaya bakınca, sıralamaya bakınca bir altmış dokuzdan kısa kalıyor. bir altmış dokuzdan kısa. E bu olamazdı çünkü kısa değişir o zaman. Bu durumda A seçeneğinin olması mümkün değil. Şimdi B'ye bakalım. B'de de, B'de de e, ne olacak? Kısa değişmiş. O halde bir yetmiş bir, bir yetmiş bir küçüktür. Kimden? Halil'den. X, o da küçüktür. E, bir seksen iki ile Kobe'den, bir seksen iki ile Kobe'den, o da küçüktür İhsan. X artı sıfır virgül yirmi üç. Şimdi o zaman ne yapıyoruz şimdi? bir virgül seksen ikiden sıfır virgül yirmi üçü çıkarıyoruz. Çıkarınca Evet. bir virgül seksen ikiden sıfır virgül yirmi üçü çıkarınca on ikiden üç çıktı dokuz, beş, bir elli dokuz oluyor. Değil mi? Kim? X. Yani, yani e, bir elli dokuz küçüktür X'ten veya X büyüktür bir virgül elli dokuzdan. O zaman X bir altmış olmaz mı? Değil mi? Ama o zaman en kısa değişir. Çünkü bir altmış bir yetmiş birden kısadır. O halde B de olamaz. Şimdi C seçeneğine bakalım çocuklar. Ee, ikinci sayfaya geçiyorum. Evet, burada biraz daha geniş bir alan var. Evet, şimdi burada da e, C seçeneğinde kim geliyor? Kobe ile, evet, Kobe ile Kevin geldi. Değil mi? Bu ikisi gelince ne oldu? Kısa değişti. O halde bir altmış beş küçüktür X Halil, o da küçüktür. Uzun boy değişmedi. Kim olacak? Kobe bir yetmiş dokuz. O da küçüktür İhsan. X artı sıfır tam yüzde yirmi üç. Ne yapıyoruz? bir yetmiş dokuzdan sıfır tam yüzde yirmi üçü çıkarıyoruz. altı, beş, bir virgül elli altı oldu. Yani bir virgül elli altı küçüktür X oldu. Başka bir deyişle X büyüktür bir virgül elli altı oldu. Şimdi o halde bir virgül elli yedi alsa bir virgül elli yedi ne olacaktır? Ne olacaktır? bir altmış beşten kısadır. Değil mi? bir altmış beşten kısadır. O zaman kısa değişir. O zaman kısa değişir. Demek ki C de olmaz. Zaten A ve B'yi atmıştık. O halde doğru cevap tek bir seçenek D kaldı. Ama bunu da test edelim. Evet. bir altmış beş Kevin küçüktür X küçüktür e, Kobe bir doksan, o da küçüktür X artı sıfır virgül yirmi üç. Şimdi bir doksandan sıfır virgül yirmi üçü çıkarırsak çıkarırsak ne kalıyor? ondan yedi, ondan üç çıktı yedi, altı, bir altmış yedi kaldı. Değil mi? bir altmış yedi kaldı. Demek ki Halil bir altmış yedi olduğunda, bir altmış yedi olduğunda kısa değişmeyecektir. Kısa değişmeyecektir. Diğerlerinde kısanın değişme ihtimali vardı. Dolayısıyla doğru cevap Denizli'dir.
A ve B birer rakam olmak üzere toplama ve çıkarma işlemleri verilmiş. Buna göre P R T toplamı ile V Y Z toplamının toplamını soruyor. İşlemleri incelersek çocuklar, birinci işlemimiz toplamaydı. Evet, A ile sekizi toplamış ve dört gelmiş. Burada diyoruz ki sekiz ile kaçı toplarsak dört gelir? altı. Demek ki A'nın altı olduğunu Hemen görmüş olduk. O halde toplayalım. on altı virgül doksan altı, otuz sekiz virgül altmış sekizi toplayalım. Evet. altı, sekiz daha on dördün dördü elde var bir. dokuz, altı daha on beş. bir daha on altı. Yine elde bir var. sekiz, altı daha on dört. bir daha on beş. Elde var bir. üç, bir daha dört. bir daha beş. Demek ki bu toplam elli beş virgül altmış dört oldu. Buradan P'nin beş, R'nin beş ve T'nin de altı olduğunu bulmuş olduk. Gelelim çıkarma işlemine. Evet. Bir rakamdan dört çıkmış, altı kalmış. Şimdi bu e, nasıl bir sayı olabilir? İlk akla sıfır geliyor. sıfırı bir deneyelim. Evet. Ve sonra çıkarma işlemine bakalım. Evet. kırk yedi tam yüzde on dört. ondan dört çıktı altı. ondan dört çıktı altı. Burada altı kaldı. altıdan bir çıktı beş. Evet. E, buradan çıkmaz değil mi? Buradan çıkmaz. O halde e, sıfırdan ondan yandan bir aldık. ondan yedi çıktı üç. Burada dört kaldı sıfır. Şimdi bu durumda V sıfır oldu. Y, Y, Y üç oldu. Z de beş oldu. Değil mi çocuklar? Şimdi bakalım. Bu durumda P R T toplamı beş artı beş artı altı eş artı sıfır artı üç artı beş eşittir on altı artı sekiz. on altı artı sekiz o da eşittir yirmi dört olur. Şimdi cevap aşağıda pazarda pirinç satan Ali amcanın pirinci tartmak için kullandığı eşit kollu terazi bir kilogram sıfır tam onda sekiz kilogram ile sıfır tam onda üç kilogramlık kütlelerin görseli verilmiştir. Ali amca kütleleri şekil bir ve şekil ikideki görsellerde gösterildiği gibi terazinin kefelerine farklı şekillerde yerleştirerek torbalara koyduğu pirinçlerin kütlelerini ölçebiliyor. Ali amca elindeki kütleleri kullanarak aşağıda verilen pirinç torbalarından hangisinin kütlesini bir defada ölçemez diyor. Şimdi çocuklar önce kütlelerle yola çıkmalıyız. Mesela A seçeneğinde bir ile sıfır onda sekiz ve sıfır onda üçü toplayalım.
Bir tamın ondalık kısmı sıfırdı. sekizde üç topladık. on bir elde var bir. iki nokta bir kilogramlık bir ölçüm yapabilir. sıfır onda dörtlük bir ölçüm ağırlıklar arasındaki farka bakarak bulabiliriz B'de, değil mi? Ağırlıklar arasındaki farka. Örneğin birden sıfır onda sekizi çıkarırsak bir tam sıfır onda iki olur. Peki sıfır onda sekiz pardon fark etmez. sıfır onda sekizden sıfır onda üçü çıkaralım. Bu da sıfır onda beş yapar. birden sıfır onda üçü çıkarırsak o da o da sıfır onda yedi yapacaktır. Hiçbir şekilde bu fark sıfır onda dördü vermez. Doğru cevap Bursa olur. Diğer seçeneklere de bakalım. Mesela C'de e, x artı sıfır onda sekiz e, x artı sıfır onda sekiz pardon sıfır onda üç olacak o. Düzelteyim. Evet. sıfır onda üç x artı sıfır onda üç eşittir bir artı sıfır onda sekiz bir artı sıfır onda sekiz yani x artı sıfır onda üç eşittir bir virgül sıfır sekiz alınırsa, yine yanlış yazdık. Evet, şurayı tekrar edelim. Evet, bir virgül sekiz olacak. E, sıfır onda üç çıkarırsak x eşittir bir buçuk olur. Demek ki bir buçuğu da hesaplar. Peki yine benzer şekilde D'de de şöyle düşünebiliriz. X artı sıfır onda üç eşittir sıfır onda sekiz dersek sıfır onda sekizden sıfır onda üç çıkarsa sıfır onda beş kalır. O halde D'de hesaplanabilir. Doğru cevap Bursa'dır. dört ile beş arasındaki bazı ondalık gösterimler sayı doğrusunda gösterilmiştir. Ee, buna göre A ve B noktalarına karşılık gelen ondalık gösterimlerin toplamının okunuşu aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Şimdi çocuklar burada gördüğünüz gibi dört ile beş arası on eşit parçaya bölünmüş. on eşit parçaya bölünmüş. Sayarsak bunu görürüz zaten. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve de on. Sonra dört nokta altı ile dört nokta yedi de on eşit parçaya bölünmüş. on eşit parçaya bölünmüş. Bu durumda e, e, onda on olur. Yani yüzde bir olur. Değil mi? Bu durumda B sayısı, B sayısına baktığımız zaman çocuklar
dört nokta altıya dört nokta altıya kaç ekleyeceğimizi bulmalıyız, değil mi? Evet, burası da on parça ama bunu bunu onun onda onu gibi düşünürsek, yani bir bölü onun bir bölü onu gibi düşünürsek bir bölü yüz olur. Bu durumda B sayısı, sayalım şimdi burayı, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, yani sıfır tam yüzde sekiz ya da sekiz bölü yüzdür. Bu durumda B sayısı sıfır, dört nokta altı ile sıfır virgül sıfır sekiz, yani yüzde sekizin toplamıdır. Ve buradan B sayısı dört virgül altmış sekiz olarak bulunur. A sayısı kolay, dört nokta dokuz. A sayısı da dört nokta dokuz olarak alındı. Sonra bize bu iki sayının toplamının okunuşunu soruyor. O halde toplayalım. sekiz, dokuz, altı daha on beşin beşi elde var bir, dört, dört daha sekiz, bir daha dokuz. dokuz tam, evet, bu sekiz tam, sekiz tam, evet, dokuz tam, dokuz tam, yüzde elli sekiz, yüzde elli sekiz. O halde doğru cevap Ceyhan olur. Kredi kartlarında harcama yapabilecekleri limitler yukarıdaki tabloda verilen üç üniversite öğrencisi arkadaş bir yemek sitesinden pizza ve içecek siparişi vermek istediklerinde karşılarına aşağıdaki tabloda verilen fiyat listesi çıkmıştır. Okunmayabilir diye okuyorum. Sezgin altmış dokuz virgül kırk sekiz, Arif elli yedi virgül altmış sekiz, Efe seksen virgül on beş liralık bir harcama yapabiliyorlar. Büyük boy pizza yirmi dokuz kırk beş, kola yedi on beş, orta boy pizza yirmi altı yetmiş beş, ayran dört otuz beş, küçük boy pizza on dokuz virgül on beş, su üç virgül seksen. Farklı içeceklerden birer tane seçen arkadaşlardan biri büyük boy, diğer ikisi de orta boy pizza sipariş etmiştir. Farklı içecekler içmişler. Siparişler sonunda en çok harcamayı yapan Sezgin orta boy pizza almış, en az harcamayı yapan Efe ise içecek olarak su sipariş etmiştir. Demek ki Sezgin su içmemiştir. O halde şimdi yazalım. Sezgin için çözüme geçelim. Şimdi Sezgin'in altmış dokuz virgül kırk sekiz lirası vardı. Orta boy pizza aldı. Orta boy pizza yirmi altı yetmiş beş. Evet. Çıkarırsak kırk iki virgül yetmiş üç lirası kalır. Su içmemişti. Kolayı deneyelim. Kola içsin. kırk iki yetmiş üçten de kolayı çıkaralım. Kola yedi virgül on beş. Bunu da çıkarttık. otuz beş virgül
elli sekizi kaldı. Peki kola içti. Su içemeyeceğine göre bir de ayran için bakalım. kırk iki yetmiş üçten de ayranı çıkaralım. Ayran da dört otuzdu. Bunu çıkarınca otuz sekiz virgül kırk üç kaldı. otuz sekiz virgül kırk üç lirası kaldı. Ne için? Ayran için. Şimdi seçenekleri inceleyelim Sezgin. Evet, otuz beş elli sekiz iki seçenekte var. Gördüğünüz gibi. O halde diğer seçeneklerde çıkmadı. Değil mi? otuz sekiz kırk üç gelmedi. O halde B ve C'yi hiç artık incelemiyoruz. Dolayısıyla otuz beş virgül elli sekiz ile devam edelim. Şimdi Efe'nin su içtiğini biliyoruz. Efe, Efe su içmiş, değil mi? Bir de önce arada şeyi bulalım. Toplam kaç lira harcamış Sezgin? Onu bulalım. yirmi altı yetmiş beş ile yirmi altı yetmiş beş ile ee, bir de e, ne içmişti? Kola içmişti. yedi on beşi toplayalım. yedi on beşi toplayalım. Ve bu toplam otuz üç virgül doksan harcadı. Demek ki diğerleri otuz üç virgül doksandan az harcayacaklar. Şimdi Efe su almış. Büyük boy pizza aldığını düşünelim. yirmi dokuz virgül kırk beş büyük boy pizza. Bir de su içti. üç seksen. Bunu toplarsak beş. Evet. iki geldi. otuz üç virgül yirmi beş oldu. otuz üç virgül yirmi beş otuz üç virgül doksandan az. Değil mi? O halde ne yapalım? Efe'nin seksen virgül on beş lirası vardı. Buradan otuz üç virgül yirmi beşi çıkaralım. otuz üç virgül yirmi beşi çıkaralım. Bakalım Efe'nin kaç lirası kaldı? sıfır, dokuz, on birden dokuz çıktı. dokuzdan üç çıktı. altı, yediden üç çıktı. dört. kırk altı virgül doksan lirası kaldı. E bu da kırk altı virgül doksan lirası kaldı Efe'nin. E, şimdi e, A ve D seçeneğinde bu gözükmüyor. Değil mi? Gözükmüyor. Seçeneklerde yok. O zaman o zaman orta boy pizza ile gidelim. Yani e, yirmi altı virgül yetmiş beş ve su içti. Su içtiğini biliyoruz. üç seksen. Burada da su içmişti. Bu sefer orta boy pizza aldı. Bunu toplarsak çocuklar, evet, dokuz elde var bir, otuz virgül elli beş lira harcadı. Bunu harcayabilir çünkü otuz üç doksandan küçük. Peki kalan parasını bulmak için seksen virgül on beşten otuz virgül elli beşi çıkaralım. Evet, sıfır, on birden beş çıktı altı, burada dokuz kaldı. Burada yedi, dört, üç çıktı dört, kırk dokuz virgül altmış kaldı. kırk dokuz virgül altmış bakın D seçeneğinde var. Sezgin'in zaten otuz beş elli sekiz aldığını biliyoruz. O zaman Arif'i hiç incelemeden D seçeneğini doğru olarak işaretleyebiliriz.
Yukarıda verilenlere göre A B çarpımı kaçtır? Şimdi bir çıkarma ve bir çarpma işlemi verilmiş. Sonra da bunların sonuçlarının çarpımı istenmiş. üç tam yüzde yediden iki tam yüzde yetmiş altıyı çıkaralım çocuklar. Normal çıkarma işlemi gibi yapıyoruz. yediden altı çıktı, bir kaldı. sıfırdan yedi çıkmaz. Komşudan bir tane on gibi aldık. ondan yedi çıktı, üç. ondan yedi çıktı, üç. ikiden iki çıktı, sıfır virgül otuz bir. Bu sayı bizim A sayımız oldu. Şimdi sıfır onda bir ile beşi çarpalım. Evet. sıfır onda biri iki basamaklı bir sayı gibi düşünüp çarpıyoruz. beş kere bir beş. beş kere sıfır sıfır. Burada ondalık kısımda, ondalık kısımda bir basamak var. Bir basamak var. O halde sonuçta bunu beşin de beş de zaten tam. Bunun ondalık kısmı yok. O halde sıfır onda beş yapıyoruz. Bu sayı da bizim için B oldu. Şimdi A çarpı B'yi bulacağız. sıfır virgül otuz bir ile sıfır virgül beşi çarpıyoruz. Çocuklar, ondalık sayılarda çarpma işlemi yapılırken e, sayılar e, ondalık değilmiş gibi sağa yanaştırıyoruz. Sonra da ondalık kısımlarıyla ilgili e, uygulamayı yapıyoruz. Önce beş ile bir, beş ile çarpalım sayıyı. beş, üç kere beş on beşin beşi elde var bir, sıfır, ne oldu? yüz elli beş. sıfır ile çarptık. sıfır, sıfır ve de sıfır oldu. Bunları toplarsak beş, beş, bir, sıfır oldu. Şimdi sıfır virgül otuz birde ondalık kısım olarak iki basamak var. iki basamak. Yani bu sayı aslında yüze bölünmüş. Peki. sıfır onda beşte de bir basamak var ondalık kısımda. Demek ki bu sayı ona bölünmüş. Yani çarpı çarptığımız zaman o halde bu sayı bine bölünecek demektir. Tamam mı? Bine bölünecek demektir. yüz, bin. Yani bunları da çarparsak bir bölü bin olur. Şu ikisini de çarparsak bir bölü bin olur. O halde sayı binde birler basamağına kadar yuvarlanırsa sıfır tam binde yüz elli beş olur. Doğru cevap da Denizli'dir. İşleminin sonucu kaçtır diye bize soruyor çocuklar. Bunları e, satır satır yapmak güç oluyor. O yüzden iki virgül dokuzdan bir virgül sekizi çıkarıyoruz. Evet. dokuzdan sekiz çıktı bir, ikiden bir çıktı bir, bir virgül bir oldu. Sonra üç virgül altı ile de bir virgül biri
Çarpıyoruz. Evet. altı, üç, altı, üç ve bunu topladığımız zaman altı, dokuz ve de üç. Evet. Bunun onda birler basamağı bir basamaklı. Yani bu sayı bir bölü ona, ona bölünmüş ya da bir bölü on ile çarpılmış otuz altı gibi düşünün. E, çarpı otuz altı gibi de düşünebilirsiniz bunu. Bu da bir bölü on ile çarpılmış. Kim? on bir. Bu ikisinin çarpılmasından sonucu ne olur? E, toplam bir bölü yüz ile çarpılır. Toplam bir bölü yüz ile çarpılır. O halde e, ne olacaktır? üç tam yüzde doksan altı olacaktır. Peki şimdi üç tam yüzde doksan altı ile de evet on iki tam onda dördü topluyoruz. Evet. Burada sıfır var. Değil mi? Önemsiz o sıfır. Topladık altı. on üçün üçü elde var bir virgül üç iki daha beş. bir de elde var altı. on altı virgül otuz altı. O halde doğru cevap Ceyhan olacaktır.